Hadiseler, sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinin, risaletinin hak olduğuna dair sayısız, eşsiz pek çok hadise ömrü hayatında, hali hayatında yaşanmıştır. Hatta o doğmadan, hatta o vefat ettikten sonra da nice böyle eşsiz hadiselerle sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinin delili ortadadır aziz kardeşlerim. İman edenlere ne mutlu, iman etmeyenlere de Mevla iman etmeyi nasip eylesin diyoruz. Ona düşman olanların gelecekleri yer, gidecekleri yer elbette ki belli. Bu noktada herhangi bir şey, şüphe asla ve kat'a yok. Lakin işin en acı ve garip tarafı şurası ki, şanlı ve şerefli ecdadımızın üç kıta yedi iklime Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyyesi, onun tebliğ için gelmiş olduğu İslamiyet dinini yaymak muradıyla kanlarını sulayarak bize bırakmış olduğu, emanet etmiş oldukları bu topraklarda yetişen, haysiyeti, cibilliyeti, şerefi olmayan, nereden geldiği, kimin soyu olduğu bilinmeyen, anası babası belki de belli olmayan haysiyetsizler çıkıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle dalga geçecek kadar hadsizleştiler. Dün sosyal medyada çokça gündem oldu. Bir dergi, böyle karikatür çizen bir dergi, Musa Aleyhisselam ile Hazreti Peygamber Aleyhisselam arasında Müslümanlarla Yahudilerin savaşları bağlamında birbirlerini bombaların altında sözde haşa ve kella resmetti. Bunun üzerine İslami şuurunu kaybetmemiş, gönlünde kıvılcım bulunan, Resulullah'a aşk ve şevkle bağlı olan duyarlı Müslüman kardeşlerimiz o dergiyi önüne gittiler. Orada namaz kıldılar cemaatle. Elhamdülillah devletimiz hemen gerekli soruşturmayı başlatıp bunların faillerini gözaltına aldı. Biiznillah inşallah bir takım hukuki yaptırımlar olacak. Belki dergi kapatılacak, belki içeri alınan insanlar işte gerekli cezalara çarptırılıp hapse atılacak. Ama bütün bunların yanında bizi derinden üzen, derinden etkileyen, bizi perişan eden hal şu ki, şanlı ve şerefli ecdadımız bakıldığında kitaplarda geçen ifade şu: Sahabe-i Güzin hazaratından sonra İslamiyet'e en büyük hizmette bulunan millet Türk milletidir. Bu çok büyük bir ifadedir. Bu kadar şerefe nail olmuş. لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْتِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Hadis-i şerifinde bu Konstantiniye, İstanbul elbet fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Onu fetheden asker ne güzel askerdir. Hadis-i şerifindeki müjdeye nail olmak için şanlı ve şerefli ecdadımız defaatle İstanbul'u kuşatmış ve bu müjde Hazreti Fatih, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerine nasip olmuş. Şimdi onun fethettiği İstanbul'da bir cibilliyetsiz, bir karaktersiz, bir haysiyetsiz, bir şerefsiz çıkıyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hakarette bulunuyor. Aynı toprakta bu vatanın ekmeğini ye, Fatih'in şehri, fethettiği şehirde yaşa, gel bu İslam milletine mensup ol, Türk milletine mensup ol ve bizim varoluş sebebimiz Muhammed Aleyhisselam'a hakarette bulun. Cenab-ı Hak kahreylesin. Bunlara razı gelenleri de kahru perişan eylesin. Bunları savunanları da kahru perişan eylesin. Bunların arkasında duranları da kahru perişan eylesin. Ama acı acı en acı olan hadise şu ki, körpe dimalarımız, gençlerimizden sosyal medyada bunları savunan, bunları onaylayan, bunları tasdik eden, bunları destekleyen insanlar çıkıyor. Ne oldu da bizim yavrularımıza, bu din düşmanlarına, Muhammed Aleyhisselam'a hakaret edenleri savunur oldular? Herkes takkesinin önüne koyup düşünsün aziz kardeşler. Biz anamızdan babamızdan böyle görmedik. Elhamdülillah imanımızı muhafaza ettik. Ama gelen nesil imansız nesil olarak yetişiyor. Bunun vebalini hiç kimse ödeyemez. Hakkını veremez, hesabını veremez. Onun için ahirette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıkıp ondan azar yemek istemiyorsak yavrularımızı dinsiz imansız yetiştirmeyelim. Camilerimize gönderelim. Hakkı hakikati öğrensinler. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'a salavat.